bir kilo bal kabağımız var, böyle ayıklanmış, doğranmış. Onun için şimdi bir buçuk bardak şeker koyacağız. Üzerine serpeceğiz şekeri. Ağzına bir sere kapatacağız. Sonrasında tam yirmi dört saat böyle bekleteceğiz bunu. Şekerini dışarı verecek, suyunu dışarı verecek. Sonrasında da şöyle yapacağız. Ee, önce bunu düdüklüde pişireceğiz. beş dakika havası çıktıktan sonra, sonra da fırınlayacağız. Müthiş bir Antalya kabağı olacak. Tatlı olacak. Şöyle serpiyoruz. Bir bardak da yapabilirsiniz eğer az tatlı olsun derseniz. Ama tahin yiyeceğiz zaten.
Baba,
Bir buçuk olursa daha tatlı olur. Bunu şimdi folyo ile kapatacağım. yirmi dört saat bekleyecek. Böyle ağzını lastik bir kap kapattım. yirmi dört saat bekleyecek.
Hadi doğum günü de kutlu olsun çocuğum.
yirmi dört saat geçti.
Yıllara sağlıkla.
Şeker de beklemiş. Bal kabağımız böyle suyunu bıraktı. Ben bozulmasın diye buzdolabına koyuyorum. Hava çok sıcak değilse dışarıda da bırakabilirsiniz. Şimdi böyle güzelce, e, dilimlemek istiyorsanız, şekil vermek istiyorsanız bu durumdayken şekil verebilirsiniz. Ben şimdi bunları, e, düdüklü tencereye koyacağım. E, düdüğün havası çıktıktan sonra beş dakika kaynayacak. Sonrasında bir borcama koyup borcamda fırınlayacağım. İstediğim kıvama gelene kadar. Düdüklüyü aldım. Suyunun tamamını koydum. Şöyle üç dört tane karanfil içine atabiliriz. Yani çok belli belirsiz bir lezzet katıyor ama eğer istemezseniz ya da yoksa koymayabilirsiniz. Kaynadıktan sonra düdüğü havadayken açıyoruz düdüklüyü. Kaynadıktan sonra indirdim. beş dakika kaynattım. Sonra havası çıktıktan sonra açtım. Şöyle bir görüntü oluyor. <laughs> Buharlaştı epey. Şöyle şerbeti de içinde. Mis gibi. Şimdi bunu bir borcama dizeceğim. beş dakika beklettikten sonra, düdüğü kapattıktan sonra böyle oldu. Bolcana şerbeti de var. Şimdi bunu bir borcama dizelim. Borcama dizip güzelce fırına verdik. Şimdi bir yirmi dakika kadar fırınlayacağız bunu. Ee, alt üst açtım fırını, yüz seksen derecede açtım.
Ne alacaksın onları? Mustafa Kemal'im.